Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Edirne'deyiz. Keşan ilçesine bağlı Yayla köyündeyiz. Buraya normal şartlarda kuzenlerimle hep geliyorum. Bu sefer de ailemle gelip biraz hem aile açısından çok böyle daha nezih, daha rahat, kimsenin kimseyi rahatsız edemeyeceği bir yer. Deniz ortamını zaten göstereceğim. Önce biraz buraları gezin. Belli yerleri anlatmaya çalışacağım. Gezilecek çok bir yerde yok aslında ama bu videoyu çekmemdeki amaç sahilin ne kadar rahat olduğunu, ailenizle birlikte gelip suyun ne kadar berrak ve temiz olduğunu kendiniz de hem görmüş olursunuz. Açının hepsini vereceğim. Ama dediğim gibi buraları öncelikle bir gezmeye başlayalım. Ufak ufak göz kararı kameranın diğer tarafından anlata anlata konuşa konuşa göstermeye çalışalım. Ha, bu arada buranın gezilecek yeri değil de köfteci Tarzan dayısı var mesela. Orayı da belki bugün belki yarın olabilir. Onu da göstereceğim. Köftesi gerçekten muazzam. Gelirseniz mutlaka yemeden gitmeyin diyelim. Haydi devam edelim. Şimdi normal şartlarda kamp yapacaktık. Çadırda duracaktık aileyle birlikte. Tabii küçük hanım istemedi. İstemediği için de bir yer tuttuk. Hatta tutmanın için de size gerçekten yardımcı olabilecek bir yer var. Zaten başka bir yerde yok yani. Tuncel Emlak var şurada. Görünen yerde direkt kiralayabilirsiniz. Güzel mi kızım?
Şimdi babaya veriyoruz.
Şimdi babaya. Evet. Eyvallah. Onu da sen ye, ben yemeyeceğim. Sevmiyorum çünkü fazla. Sen ye.
Bak bakalım annene. Dur bakalım.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Abi istersen böyle vereyim ben size.
Evet, midyeleri yedik. Teşekkür ediyoruz abiye. Sokak Kedisi Instagram adresi. Kendiniz de oradan takip etmek isterseniz edebilirsiniz ve kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı 23 yıldır buradayım.
23 yıldır.
Evet efendim.
Yaz zamanlarında, Haziran ayından.
Yaz zamanları. Evet. Haziran'ın ilk haftası geliyoruz.
Hı hı.
30 Ağustos'ta buradan gidiyoruz.
Maşallah.
Hani yazı böyle değerlendiriyoruz.
Vallahi tebrik ediyorum ama midye de gerçekten güzel ve kaliteli yani.
Midyelerimiz kalitelidir.
Evet.
Hepsi garantilidir.
Peki bu sokak kedisinin amblemi ne ya? Anlamı ne? Niye Instagram'da özellikle?
Anlamı nedir bu sokak kedisinin? Şöyle bir şey var. Biz bunu çok araştırdık, çok düşündük. Hani kediler normalde sokakta yaşıyor. Sokak hayvanları da var.
Hı hı.
Karınlarını sokaktan doyuran kediler. Biz de sokakta tezgah açtığımız için parayı sokaktan topluyoruz.
Hmm.
Hani o şekilde bir ambiyans yapmak.
Vay be.
Evet.
Anlamı çok iyi ama. Sokak kedisi.
Aynen.
Biz de sokaktan parayı topluyoruz. Bu maksatla adam o ismi koymuş.
Evet.
Abicim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Buralardayız zaten. Yeme devam ederiz.
Yine bekleriz efendim.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Sağ olun. Şimdi sahil tarafına indik. Aslında konaklayacağımız yer yani Girip denize yüzeceğimiz yer burası değil. Az önce bir apart tuttuk kendimize. Apart 2+1 tarzında. Yani güzel, yatmaya kalkmaya yeterli bir seviyede. Hatta az önce kuzenim de aradı. O da dedi bana bir yer bul dedi. Ben de geleceğim dedi. O da yarın sabah geliyor. Ona da buradan şimdiden selam olsun. Burası Yayla Köyü'nün tam merkezi zaten, küçücük bir kasaba. Yani yiyeceğiniz bazı şeyler de çok az sayıda var. Hani girebileceğiniz yerler de çok az sayıda var. Mesela etrafı böyle bir göstersene. Etrafı göster. Ne kadar küçük olduğunu kamerada da görünsün. Olur da buraya gelmek isteyen en azından zorluk çekmesin. Birçok şeyi tanısın. Mesela çocuklar için şurası var. Yani eğlence adı altında şu an şişmesini bekliyorlar. Birazdan ben de kızımı oraya götüreceğim. Şöyle etrafı biraz daha alalım. Tamam. Heh. Ha bak. Meşhur Tarzan dayı ileride. Bu adam yıllardır burada.
Ya vereyim abi.
Yayla köyünün meşhur Tarzan dayısı. Evet dayı, seni şimdi biraz tanıyalım. Buraya hangi zamanlarda geliyorsun? Hangi zamanlarda geliyorsun? Şöyle mikrofonu da sana şöyle hafif uzatayım.
25 yıldır buradayız işte.
25 yıldır.
25 yıldır buradayız.
Bu köftecilik, kokoreç, sucuk nereden geliyor bu olaylar dayı?
Bunlar Keşan'da kendim pişiriyorum, sarıyorum, kendim temizliyorum. Takıyoruz burada kuzu kokoreç işte böyle bir şey. Bir de kasap köftesi var, kasap sucuğu var.
Şimdi
Onları da kendim yapıyorum. Sucuk kasaptan olur.
biz kendimiz 5 senedir kuzenlerle geliyoruz ve 5 senedir de Tarzan dayının yeri hep sabit. Yani şuradan geliriz, yolu göstersene. Biz şuradan geliriz, İstanbul'dan geldiğimizde direkt Tarzan dayıyı gördüğümüz an deriz tamam sezon açıldı yani, sezon <laughs> başladı yani. Mutlaka gelenler için tavsiye ediyorum. Yani
Sabah 5'e kadar buradayız işte.
biz özellikle köftesini yiyoruz. Mesela kokoreç seven de olur, sucuk seven de olur. Yani mutlaka yiyip tadına baksınlar diyeyim. Ama biz köftesine bayıldık yani.
O özel köftedir, onu yengene de söylemiyorum ben nasıl yapıyorum diye.
Evet.
Özel köftedir o, yengene de tarifini vermiyorum yani.
Aynen aynen. Tarifler gizlidir. Buraya gelip yemeniz gerekiyor. Evet. Evet. Hop. En son bir sene önce vurmuştum ha. Haydi bakalım. 2400 rekor kaçmış? 2949. Bir daha atacağım. Demin 2000 kaçtı? 2400 değil mi?
2462. Rekoru geçemeyiz. Son bir tane daha atacağım. Merak etme. 2600 olsa yeter. Aynı 2458, 2461 geçmiyor. Ama eğlenceli ha.
Çok eğlenceli.
Şimdi alkolsüz tek bir mekan bulduk. Oraya gideceğiz. Hatta orayı da göstereyim. Gelmek isteyen mutlaka direkt buraya gelsin. Burada yemek yiyebileceğiniz yer zaten gösterdim. Birincisi ne dayıydı lan? Tarzan dayı ha. <laughs> Tarzan dayı. İkincisi de bir abiyi gördüm az önce. Aysima biraz eğlence yerinde durdu. Dönüşte dedim adama hani geleceğim diye buraya. Şimdi oraya doğru ilerleyelim. Orayı da hem göstermiş olurum. Evet. Tek alkolsüz mekan burası. Özellikle gelip yemek isteyen arkadaşlar için hemen yolu tarif edeyim. Şu yoldan geleceksiniz zaten. Şurada gördüğünüz yeşil yanan ışıklar tam İstanbul'dan gelen kişiler için özellikle. Zaten buradan gelemezler. Edirne sınır olduğu için. Oradan geleceksiniz. Geldiğiniz gibi şöyle köşe başında yayla kebap yazıyor. Tek alkolsüz mekan burası. Burada yiyebilirsiniz.
Evet, şimdi sahile geldik. Şu an tam limandayız. Burada tabii ki girmeyeceğiz. Gireceğim yeri birazdan göstereceğim. Buradan en fazla 1 kilometre yürüyerek içeri gireceğiz. Girdiğimizde içerideki o sakinliği, denizin de kendi güzelliğini net görmüş olacaksınız. Haydi geçelim. Az önce limandan yürüdük. Kumsala kadar 100 metre mesafe var. Direkt içeri giriyorsunuz. Zaten insanlar şemsiyelerini açmışlar. Her bir kişinin arasında yaklaşık 100 metre kadar mesafe var. Yani sizi rahatsız edebilecek bir etken yok. Ailenizle rahatlıkla girebileceğiniz tertemiz, mis gibi bir su diyebilirim yani. Birazdan deniz görüntülerini de veririm. Şimdi bakın. Şuraya kadar bu boydan gidiyor. Kimse burada normalde olmuyor. Şu an burada olanlar sadece fotoğraf çekiliyor. Ondan sonra gidiyor. Sahilin diğer boyu ise bu tarafa kadar uzanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi buradan böyle yakın gibi gözüküyor ama insanların her birinin arasında yaklaşık 60 metre, 70 metre kadar mesafe var. Dediğim gibi ailenizle gelip burada rahatlıkla yüzebilirsiniz. Ya en önemlisi zaten Ege Denizi'ne bağlı olması. Tuz oranı da bayağı bir yüksek. Sinüzit hastaları olan insanlar için gayet güzel bir deniz. Burada ileride de bir yer daha var. Üzerine insanlar böyle kil sürüyorlar. Kil ya da çamur dersin, bilmiyorum. Sürüp hani böyle şifa bulacaklarına inanıyorlar ama bilmiyorum yani orayı da gösteririm en azından. Çünkü gördüğüm kadarıyla insanlar sürüp geliyor bu taraftan tekrardan gidiyor. Üstü böyle kara bir çamur içinde. Gelip tekrar denizine giriyorlar. Orayı da birazdan gösteririm. Şimdi kendinizi suya atma zamanı.
Arkadaşlar, şimdi killeri süreceğimiz yere geldik. Kuzenim burada. Evet, merhabalar İbrahim Bey.
Merhaba, benim adım İbrahim Taştekin. Bugün misafir olduk. Edirne Keşan'a geldik. Zaten küçüklüğümüzden beri geliyoruz kuzenlerle. Buranın daha önce zaten duymuştuk. Buranın kili meşhur. Şöyle bir su alıyoruz. <laughs> Şöyle bir çubuğumuz.
Suyu döküyoruz.
Suyu döküyoruz. Şöyle biraz yumuşatıyoruz. Kazıyoruz bilirsiniz hepiniz.
Evet.
Bu şekil. Ama gerçekten şifalı, bunu biliyorum yani. Aşırı şekilde yavaş yavaş kazıyoruz.
Daha önce sanki bunu sürmüştük değil mi biz buraya geldiğimizde?
Tabii canım, kaç defa hem de.
Evet.
Bir sürü akrabamız da geldi baba.
Evet. Bu arada İbrahim benden daha eski buralara gelen kişi.
Aynen. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra biraz böyle şey olsun. Islak daha güzel olur. Şöyle vücudumuza yapıyoruz.
Oo.
Hani bu berberlerde olur ya, kuaförlerde.
Ya.
Yüze sürüler. Ah, aynısı ve daha doğal. Tabii kollarım benim için. Bir de bacaklar, bir de yüz. Komple vücut tercih etmiyorum. Tabii edebilirsiniz. Güzel ya. Bu şekilde. Zaten deniz harika.
Birazdan bunları sürüp ondan sonra direkt denize cumburlop atlayalım.
Aynen baba. Şu şekil. Biraz kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra daha güzel olacak. Böyle açık yeşil olacak. Şu şekil. <laughs> Vallahi.
Ne güzel oldu lan. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan kamerayı kapatıp tüm vücuda sürüp kendimizi denizin sularına bırakacağız. Evet arkadaşlar, 5 günlük tatilin sonuna geldik ve İstanbul'a dönüş başladı. Burası için içerik yapmayacaktım. Lakin umulur da birileri faydalanır diye içerik yapma gereği duydum. Ailesiyle gelip yüzmek isteyen olur veya temiz denizde yüzmek isteyen olur. Burası inanın İstanbul için çok yakın bir yer. Size kiralayacağınız apart yerlerine kadar, işte merkezindeki yemek yiyeceğiniz yere kadar tarif etmeye çalıştım. Çok fazla tanıtabileceğim yerde olmadığı için abartıp ballandırıp çok videoyu uzatmak istemedim. İçeriği faydalı bulduysanız bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.